Arkadaşlar dalgona şekeri aldım. Siz benim aldığım yerden almazsanız sevinirim. Dış ses kazıklandığımı söylüyor. Gülme lan arkadan. <laughs> Acınacak bir halim yok lan. Kesinlikle yerleri kirletmeyin arkadaşlar.
Doğa düşmanı.
<laughs> Bir dakika. Tamam. Popoma bakmadınız değil mi lan? Oğlum bu niye açılmıyor lan? Yanlış bir diyalog geçecek. Alkışlar mısınız? Başardım. <laughs> Aç. Açıyorum diyecek. Açıyorum. Aç. Oğlum. Şöyle gibi lan. Neyse ki hilebazım ben. Bekleyin. Yapamazsam Allah belanı. Squid Game. Sen bu oyunu kime getirdiysen senin aklını öpeyim. Öpeyim. Bekleyin.
O nereden çıktı lan?
Ben getiririm. <laughs> Dur ya da hile olmaz. Oha. Dur.
Oğlum taş.
Oo! Lan. Dur. <laughs> Aa, bir dakika. Evet, buraya kadar başardım. Kesinlikle hile kullanmadım çubukla. Tadı güzelmiş bu arada.
Oğlum niye yere tükürüyorsun lan? Verseydin ya eşek.
Allah belanı. Aa! Kırılmadı, güzel, evet. Aa. Anne.
Gerizekalı.